Erhan, Erhan, dün akşam o kadar ilginç bir şey oldu ki anlatamam. Gerçekten anlatacak çok şeyim var. Hani şu yeni pizza dükkanı söyledim ya. Neyse oraya gittik. Pizza o kadar büyük ki. Hani düşündüm ki aslında pizza o kadar büyük ki sanki bir araba gibi. Erhan, sen hiç pizza araba gördün mü?
Hı hı.
Pizza çok pahalıydı tabii. Yani öyle düşündüm de sanki pizza almak yerine ben arabayı alıp evime dönerdim. <laughs> Ama sonra ben düşündüm. Araba almak daha zor.
Hı hı.
Erhan, ciddi söylüyorum. Sen hiç sessiz kalmayı denedin mi? Yani hani bazen sadece susmak daha mı güzel? Mesela şimdi. Susarsam belki senin düşüncelerini okuyabilirim. Ne dersin?
Benim düşüncelerim basit.
Bak, işte bu çok ilginç. Benim düşüncelerim hiç basit değil. Sürekli kafa karıştırıcı. Mesela bir şeye çok dikkat ettim geçen gün. Hani şu çizgiler var ya, yerdeki parkta. Hiç düşündün mü? Neden hep paralel? Yani neden farklı yönlere gitmiyor? Belki farklı yönlerde gitse parkta kaybolmak daha eğlenceli olurdu. Ne düşünüyorsun?
O zaman kaybolurduk.
Aa, haklısın. Ama bu gerçek bir kaybolma sayılmaz. Sonuçta ikimizin de haberi var. Saklambaç planı diyebiliriz ama buna. Önce birbirimizi görmediğimizden emin olduğumuz yerlere gidiyoruz. Sonra birbirimizi buluyoruz. Nasıl?
Tamam olur.
Ah, çocuklar ne şanslı. Ne güzel balonlar rengarenk. <laughs> Çocuk olmak vardı şimdi. Aslında ben küçükken de çok severdim balonları.
Kimden saklanıyoruz?
<laughs> Çocuklar. <laughs> Burada da basketbol oynanıyormuş demek. <laughs> Aslında sporu hiç bırakmayacaktım. Ah, o bir havuz mu? Su ne kadar serin duruyor. Keşke girsem. Çok güzel görünüyor. Aslında tam tatil yapmalık. <laughs> Bizim yazlığa gitsek, orada hep beraber eğlensek. Ağaçların gölgesi ne kadar güzel. Keşke burada kitap okuyabilsem. Of, neredesin Erhan? Erhan'ı ilk gördüğüm yerde soracağım. Beraber pazar günü kesinlikle bu ağaçların altında kitap okumalıyız. <laughs> Çok eğlenceli. Yeşil hep huzur verir derdi annem. <laughs> Ne kadar doğru söylemiş. Havada bir sürü yaprak var. Ne kadar güzel uçuyorlar.
Mis gibi dondurma koktu. Of Erhan, artık birbirimizi bulsak da kocaman bir dondurma yesek. Çok tatlı bir şeyler var burada. Erhan çilekli dondurmaya bayılır. Çilekli dondurma kalıntıları bence beni Erhan'a götürür. <laughs> Çünkü Erhan hep dondurmayı dökerek yer. <laughs> Hey Erhan! Demek ki beni aramaktan yoruldun ve kendini çilekli dondurma ile ödüllendirdin. <laughs> Sen yokken neler yaşadım. Sana anlatacak o kadar çok şey var ki. Sonra da işte gezdim biraz. <laughs> Bu kahve biraz şekerli mi?